Arkadaşlar merhaba, ismim Adem Özdemir. Gazi Tıp 2016 mezunuyum. Büyükçekmece Toplum Sağlığı Merkezi'nde pratisyen hekim olarak görevimi yapmaktayım. Nisan 2017 TUS'tan 70.6 puan aldım. Sıralamam 80'di. Beklediğim puan mıydı? Yani biraz da bekledim. Benim için de sürpriz oldu. TUSTime'la tanışma sürecim şöyle oldu. 3. sınıfta tanıtım toplantıları oluyordu. Ankara'daki, ben tustime Ankara şubesine gittim. Tustime Ankara şubesine gittiğimde beni etkileyen şey şu olmuştu onunla ilgili. Ya <clears throat> samimi bir ortam vardı kesinlikle ve profesyonel olduğunu düşündüm. Benim zaten birçok arkadaşım da tustime Ankara'ya kaydolmuştu. Ankara şubesine kaydolmuştu. 3. sınıfta dershaneye gidilmiyor zaten. 4'te de gitmedim, gidilmiyor. 5. sınıfta derslere gitmeye başladım. 5. sınıfta derslerin hepsine bir defa girdim. Kaçırdığım bir iki ders oldu tabii. Onlar için offline'la telafi etme fırsatım oldu. <clears throat> Bir defa tekrar attım 5. sınıfta. Bir defa dersleri dinledim. Bir defa tekrar attım. Ya benim yapabildiğim bu kadardı. 6. sınıfta derslere fırsat buldukça gitmeye çalıştım nöbetlerden. Onun dışında 6. sınıfta da yine sanırım bir ya da iki tekrar atmışımdır. Eylül TUS'umda 63 puan aldım. 63 puanla istediğim yere yerleşemedim. 2 puanla kaçırdım istediğim yeri. Eylül TUS'una, Nisan TUS'una istifa etmeden çalıştım. İstifa etmeden çalışmanın tabii bazı zorlukları var. Nisan TUS'una yaklaşık Kasım'da falan başladım. 5,5 ay gibi bir sürede çalıştım. 4 defa temel bilimlere tekrar attım. 4 defa da klinik bilimlere atmışımdır. Yani tam sayısını da bilmiyorum. <clears throat> Sınav şöyle geçti. Sınav temel bilimlerde daha rahattı. Temel bilimlerden çıktıktan sonra iyi bir net gelecektir herhalde diye düşündüm ama öyle <laughs> olmadı. Kliniğe girdiğimde böyle hakikaten şey bir sınavdı. Zor bir klinik sınavı geçti benim açımdan. Pediatri zordu, genelcerrahi zordu. Ama sınavda şu oldu. Yani sınavda şu oldu. Ya temel bilimlerde sınavın rahat geçmesinin bir nedeni şuydu. INFOTUS serisinden çalıştım ben. Öncelikle bunu belirteyim. Temel bilimlere de, klinik bilimlere de INFOTUS serisinden çalıştım. Soru olarak çözüm bankasını çözdüm. <coughs> Temel bilimler INFOTUS serisi yeterli, gayet yeterli, klinikte de yeterli. Artısı şu, görsele, göze çok hitap ediyor. Ben de görseli yapabilen bir insanım, sözelden ziyade, sözel hafızadan ziyade. Yani sınav o yüzden rahat geçti diyebilirim. <clears throat> Sınavda şöyle hoş şeyler de oldu.
Mesela farmakolojide bir soru vardı. Mirabegron olan cevabı. Bu ilacı ben hoca derste söylemişti ve kitabın kenarına not almıştım. Hatta sınavdan bir gün önce de okuduğum bir bilgiydi. Sınavda çıkınca çok da hoşuma gitti. Genel cerrahide yine bir soru vardı. Karaciğer segmentleriyle ilgili bir soru. Bunu da hoca kitabın kenarına not aldırmıştım. Ve sınavda bu da çıktı. Ya bu sınav için sınav sürecinde gerçekten ayrı bir motivasyon veriyor. Çünkü bunlar her yerde olan bilgiler değil. Yani sınavdan çıktığımda diğer arkadaşlarımla konuştum. Birçoğu karaciğer segmentleriyle ilgili soruyu ilk kez duymuştu. Bu size artı bir şey kazandırıyor, artı puan kazandırıyor, bir avantaj kazandırıyor. Onun dışında <clears throat> ya, derslerde şöyle bir şey, bir soru daha var mesela. Nisan 2016 TUS'a da girmiştim ben internken. Orada da pediatri hocasının yakaladığı çok güzel bir soru vardı. İşte muz ve kivi ve anaflaksi ile ilgili bir soruydu. Kivi ile çapraz reaksiyon veriyor. Pudralı eldiven mi sanırım öyle bir şeydi. Hani şunu demeye çalışıyorum. Yani bu tarz böyle hiçbir yerde olmayan, çok böyle gördüğünde direkt yapabileceğin soruları görmek sınav açısından ayrıca motive ediyor insanı ve hani bunları yapabilmemin nedeni de şuydu. Derslerde hocalarımı takip ettim. Verdiği bilgileri olabildiğince kafama yerleştirmeye çalıştım. Ben iyi bir netice aldığımı düşünüyorum. Umarım sizlerin de sınavları güzel geçer. Gönlünüzden dilediğiniz bölümü kazanırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Ben teşekkürlerimi de etmek istiyorum şimdi yeri gelmişken. <clears throat> Öncelikle Tustime Ankara Şubesi'nde bulunan, ya girişteki sekreter hanımdan, kantinde bulunan abilere, ablalara kadar. Ya hepsi bana ya evimde hissettirdi. Ya ben evimde gibi hissediyorum. Dersimi dinliyordum, yukarıya gidiyordum, kahvemi içiyordum, sohbet ediyordum. Dershane müdürü beyefendi yine çok samimi bir insandı. Fiziki çevresi çok böyle nezih, ferah bir ortamdı. Ben gayet memnun kaldım. Bir daha olsa bir daha Tustime'a giderim. Hocalarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Hepsi büyük bir özveriyle güncel bilgilerini aktardı. Tabii derslerde böyle olmuyor. Derslerde artık yeter, daha fazla bilgi verme falan oluyorsun. Ama yani hani demeye çalıştığım şu ki elinden gelen tüm özveriyle hocalarımız da şey yaptı, yardımcı oldu sağ olsunlar. Ben son teşekkürümü de <clears throat> aileme ve dostlarıma etmek istiyorum. Sevgiler, sağlıcakla kalın.